Arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Şimdi karşınızda iki tane ürün var. Birisi Dripesso Drip Coffee, diğeri de Shazel. Bu ikisi de pratik filtre kahve paketleri. Daha önce birçok yerde gördüm. Şunun fiyatı 3 liraya geliyor. 3,5 liraya geliyor tanesi. Bunun kutusu 13 lira. Yani o da tanesi yaklaşık 2.80'e falan geliyor. Burada yumuşak tatların Brezilya kahvesinin olduğunu söylemiş. Yine %100 Arabika. Tabii ki Arabika. Arabika olacak kardeş. Arabikasız olmaz. Robusto olsun, tatlı olsun ya. Onu yapabiliyorsanız yapmaz da kimse yani. Robusto deyince herkes kaçıyor nedense. Ya kaçacaksınız ama yani %100 Arabika bizim için bir şey ifade etmiyor arkadaşlar. Kahvenin nereden geldiği, nasıl yetiştiği, hangi sıcaklarda yetiştiği, nasıl kavrulduğu, nasıl öğütüldüğü, bunlar çok çok daha önemli. Burada mesela bir Shazel için konuşalım. Burada normal demiş ki işte 150 mililitre su koyarsan daha yumuşak, 200 biraz daha, 300, 150 mililitre daha sert, 200 daha yumuşak, 300 en yumuşağı gibi bir demleme yapmış. Orta sertlikte bir demleme yapacağım ben bunun için. Yani 200 mililitre kullanacağım. Başka da bilgi yok. Antakya'da, Hatay'da üretiyormuş Shazel markası. Bunu ilk defa gördüm. Sanırım şöyle bir bilgilendirme var. İşte yandan çıkartıp bardağın içine koyuyorsunuz. Burada da yine benzer bilgilendirmeler var. Orta öğütülmüş kahve. Bu da Güney Amerika harmanı diyor. Yani blend anladığımız kadarıyla. Burada 4 tane bilgi yapılmış. Mesela bakın 80 demiş, 100 demiş, 120 demiş, 140 demiş. Çok açık gibi. Ya bunlar da değişik. Her birisinin içinde 8'er gram kahve var. İlginç yani. Ben bu kahvelerde mesela bakın buna ne demiş? 2022. Wow. Burada da yani neredeyse 2 senelik SKT'ler koyuyorlar, son kullanım tarihleri. Mesela ne zaman kavrulduğuna olduğuna dair bir bilgimiz yok. Bir bakalım, deneyelim nasılmış. Hep ikisi için de ben şöyle burada 120 kullanacağım şey için, Dripesso için. Burada da 200 kullanacağım. Bakalım nasıl bir şey olacak ortada. Şimdi Shazel'le başlayalım. Şuradan açılıyor sanırım. Hop açtık. Güzel bir koruması var gibi. Buradan kenarları açtık. Şöyle yapıyoruz sanırım. Değil mi? Sonra ne diyor? Sonra suyu buradan açıyoruz. Bunun da ağzını açacağız. Mesela bakın open open demiş.
Evet. Koklayalım mı? Yani çok ciddi bir koku yok. Bakalım. Bunda bir 200 mililitre su koyalım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, 200 mililitremizi koyduk. Hemen çıkaralım bunu. Evet. Sırada diğeri var. Bunda da sırada diğeri var arkadaşlar. Bunda da 120 demiş koyu olarak. Bir de bunu deneyelim. Güzel bir paketleme var. O hoşuma gitti. Sistemler aynı. Bunda daha yoğun bir koku var. Dürüstçe söylemeliyim. Bir de biraz daha kolay açıldı. Bakalım. Tabii çat diye kapadık. Bunda da Dripesso biraz daha açık duruyor bardakta gördüğünüz gibi. Burada 200 koyduğumuz için biraz daha koyu mu olabilir? Olabilir. Bir bakalım. Arkadaşlar şimdi karşınızda burada bir ne var? Shazel'in ürünü var. İlk önce ona bakalım. Burada 200 mililitre buzdağı su kullandım. Kokusuna bir bakalım. Yani kokusu standart bir filtre kahve tadı <laughs> kokusu var. Bakalım nasıl bir şey. 92 derecelik suda yaptık. Yani. Evet. Şöyle. Bir kere demlerken aslında şu an <laughs> sonradan aklıma geldi. Ben direkt kullanım uyarılarına uyayım dedim. Direkt suyu döktüm. Yani burada bloom üzerine şey yapıp denenebilir. Öyle bir özgürlük veriyor tabii ki o alan size. Ama ne kadar ince ne kadar kalın onu bilemiyorum. Ama öğütüm biraz kalın gibi geldi ikisi içinde bana.
Yani şöyle bir kuru kahveci Mehmet Efendi tadında. Hani hatırlarsanız daha önceki incelememde Kolombiya'da. Gerçekten o tada yakın. Hatta ondan biraz daha yumuşak. Hani dürüstçe söyleyeyim. Bana Shazel'in kahvesi biraz daha güzel geldi. Şu an Kuru Kahveci Mehmet Efendi'de tattığım aromadan biraz daha yumuşak, daha rahat içilebilir bir tadı var. Ağzımızı bir çalkalayalım değil mi? Şimdi Dripesso'ya bakıyorum. Biraz daha yumuşak bir koku var bunda. Şöyle. Kesinlikle daha iyi. Bence Shazel'in 120'de denenebilir. Yani Shazel güzel ama Dripesso'nun blend'i bence yoklukta cidden güzel bir gider. <laughs> Yani gerçekten zor zamanda kahve içmek istediğinizde Dripesso'nun tadı daha başarılı geldi bana. Evet. Aslında bunlar gerçekten güzel teknolojiler. Yani şimdi şurada mesela elimde bu Dripesso'nun ürünü var, değil mi? Yani ben bunu beğendim. Şey olarak hani böyle basit bir yerde bir kahve yapmak için bence blend biraz daha tercih edilebilir bir nokta olabilir bu tip ürünlerde. Yani tek bir orijinin kahvesini seçtiğinizde tahminen iyi demlenemeyeceği için bu tip sıkıntılar yaşanabiliyor. Ama mesela ben buzdağıyla bunu yaptım gerçekten. Yani bazı kafelerde içtiğim kahveden daha güzel diyebilirim. Dürüstçe söylemek zorundayım. Yani <laughs> gerçekten bazı kafelerde çok kötü kahveler içiyoruz dışarıda. Ben direkt birebir söylemek istemiyorum hepsini ama yani burada ciddi sıkıntılar oluyor. <laughs> Yani kafelerde gidip içeceğime böyle bir şey yanımda şunu pakette taşırım ya abi ver şuradan bir sıcak su Allah'ını seviyorsan deyip hani en azından kahvesine şey yapacağıma bunu yaparım daha iyi gerçekten. Ha bu bizim içtiğimiz kahvelerle aynı kategoride bile değil tabii ki ama gerçekten iyi bir blend. Yani yumuşak içimli, kolay. Yani ben Shazel içeceğimi bunu tercih ederim. Fiyat olarak da daha uygun benim gördüğüm.
Bilmiyorum. Denemekte fayda var arkadaşlar. Bu fena değilmiş gerçekten. Ben böyle biraz beklentisi düşük. İkisi için de beklentim düşüktü ama fena değil. Özellikle ben burada normalde yani 120 litrede yaptım. Bunu denemişler bakın. Burada 4 tane şey var. Buradaki sıkıntı bu şeyde Shazel'de adam işte 100, 200, 300 demiş. Yani 100, 200, 300 diye bir şey yok abi. Biraz tadına bakmadılar bence yani. Burada belli ki Dripesso'da tadına bakmışlar. Hepsini tatmışlar. 80, 100, 120, 140 diye yazmış. Bu da gerçekten başarılı. Yani hazır bu kadar hızlı bir kahveden beklentiniz neyse bunlar onu yapmış açıkçası. Bu da güzel bir teknoloji olmaya başladı. Pratik. Böyle. Çok da uzatmanın alemi yok. Bir daha bakalım şunun tadına. Evet. Fena değil. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Böyle pratik filtre kahveler denememi istedikleriniz varsa aşağı yazın yorumlara. Ben de deneyeyim. Yani bazen çünkü ne oluyor <laughs> yorumlarda diyorsunuz işte sen sadece geisha deniyorsun. Yok şunu deniyorsun. Yok bunu denemiyorsun falan filan. Bakın elimden geldiğince piyasadaki tüm kahveleri denemeye çalışıyorum. Hatta bir ara aklımda bu neydi onun ismi? Şu kahveyi yediğiniz kahveyi Nescafe tarzı kahvelerin biraz daha profesyonel olan Nescafe Gold'un böyle kutuda satılanları gibi onları bir karşılaştırma videosu da çekmek isterim. Ama yani bunlar gerçek kahve mesela burada içtiğiniz. Yani bunları tercih edebilirsiniz bence. İş yerinizde, dışarıda bir yerde gittiğinizde, kampta falan çok pratik olabilir tahmin ediyorum. Böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşürüz.